Çamaşır serme vlogu. Bu da kedim benim balkonda besleniyor. Hepiniz videolarda biliyorsunuz zaten. Videomuzun baş yöneticisi. Çamaşır seriyoruz falan. Demin duştan çıkmıştım. Saçlarımı yaptım. Şurada da sivilce çıktı. Normalde abur cubur yemiyorum. Ama çok rahatsız edici bir sivilce çıktı. Kombinim böyle. Bu da ayakkabılarım. Patiklerim.
Bu şekilde. Normalde yüzümde tek bir sivilce yokken burada sivilce çıkmış. Aşırı rahatsız oldum. Yani yüzümde de çok çirkin duruyor. Göstermemeye çalışıyorum ama videolarda gözüküyor. Bir çözümünüz varsa sivilceye görüşelim. Sonra yüzüme makyaj yaptım banyodan sonra. Yemek yedim ve tekrar masanın başına oturuyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum.
Küçülüyor. Atom numarası arttıkça atom yarıçapı küçülür. O zaman bu ifade gitti. Yepyeni bir heyecan, yepyeni bir serüven, bambaşka bir üniteye geçiyoruz. Kimyasal türler arası etkileşimlerden bahsedeceğiz. Hocam buradaki mevzu ne? ÖSYM'in en sevdiği kısımlardan birisi, her yerle bağlantılı. Buraya alıyoruz, AYT'de kullanıyoruz, TYT'nin diğer yerlerinde kullanıyoruz. Baştan korkuyor gibi hissettim, hiç korkma. Çünkü keyifli bir konu aslında. Daha önce görmediğin kelimeler ve terimler duyuyorsun. Tek farkımız burada. O kelimeler ve terimlerin ne anlama geldiğini öğrendiğin zaman bu sefer bağdaşmayı daha rahat kurabiliyorsun ve aslında diyorsun ki aa burası korkulacak bir yer değilmiş, çok daha keyifliymiş diyeceğinden eminim. O zaman hazırsan gel bakalım kimyasal türler arası etkileşimlerde kimyasal tür nedir diyerek başlıyoruz. Şimdi mevzu şu, kimyasal tür ne demek istiyor? Bize der ki bütün maddeler temel olarak elementlerden veya başka bir ifadeyle atomlardan oluşuyor. Biz her şeyi neyden? Elementler ya da atomlar serüvenlerinden oluşturuyoruz. Bize diyecek ki maddenin iç yapısını ben inceliyorum. Hepsi atomlardan oluşmasına rağmen bu atomlar ya da atom gruplarını atom, iyon veya
TYT biyoloji benim hocam.
Sevgili öğrencilerim, bir dersimize daha hoş geldiniz. Gençler, TYT biyoloji videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Organikler kısmındaydık hatırlıyorsanız. Organiklerde şimdi proteinleri göreceğiz. Tahtada da gördüğünüz gibi çok önemli bir konudayız. Çünkü proteinleri işledikten sonra zaten bir de enzimler kısmına geleceğiz. Enzimler de proteinlerle ilgili olduğu için burayı anlamamız ve kavramamız çok önemli. Hatta öyle bir AYT konusu var ki onun temeli bir dönem var. Neden? Çünkü proteinleri sindirdiğimizde, hücresel solunuma girdiklerinde sürekli size diyeceğiz ki mesela azotlu boşaltım atıkları çıkıyor.
Bugün tam 4 kazan çamaşır serdim. Demin de onu sermeye indim. Yandığımı hissettim iş yaptığım için üstümü değiştirdim. Kısa kolu giydim. Yine Adana sıcağı biliyorsunuz, normal yani, şaşırtmıyor insanı. Ve çamaşırı sererken Ömer'le konuşuyordum, arkadaşım. O ara bir kaza oldu. Bakın kedi kolumu çizdi. Nasıl göstereyim ki? Şurayı fena şekilde kedi parçaladı yani. Öyle çok bir kanamadı. Umarım kuduz değildir hayvan. Kolumu mahvetti yani. Kolonya sıkacağım şimdi. Annemi aradım, ben söyledim. Annem kolonya sık dedi. Biyoloji çalışıyordum aslında. Ömer arayınca bir 10 dakika ara verdim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Of, yaktı. Fena yaktı.
Şu an allığı çok sürdüğümü fark ettim. Ya aslında bu allığın tonunu ayarlayamıyorum suratıma ya. Fena kepti. Neyse, derse dönelim kaldığımız yerden. Şimdi TYT biyoloji bitti. Biyolojiyi de Zeliha Hoca'dan ilerliyorum. Sırada matematiğe geçip günü kapatacağım. Böyle beni ve içeriklerimi takip etmek istiyorsanız aşağıdan takip et butonundan beni takip etmeyi unutmayın. Gelin videonun son kısmına bakalım. Merhabalar, öncelikle ben biraz Kibes'ten ilerliyorum. Çünkü anlayabildiğim tek kanal bu. Tabii siz de bu kitap konusunda hangisini, hani hangi yayını kendinize uygun buluyorsanız onu seçin. Millet 3D'den ilerliyor. Sonra bakıyorum millet daha bıyıklıdan ilerliyor. Eyüp B'den ilerliyor. Ben yapamıyorum onları. Benim seviyem bu kitap olduğu için ben bununla ilerliyorum. Hani ilerleştikçe zamanla 3D'yi de çözebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Hadi başlayalım. Herkese tekrardan selam. Videoyu bitirdim. Demin matematiği gördünüz çünkü çok hızlı çekimi aldığım için hızlı bittiğini sandınız. Ama videoyu bitirdim. Yani bitirdiğim için sizin yanınıza geliyorum. Eğer kanalımı ve vlogumu beğendiyseniz beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu videonun ikinci serisini de çekmeyi düşünüyorum. Benimle bir gün vlog için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.